Ben çocuk yaştan beri kabızlık yaşıyordum. Yani kabızlığı çözmek için işte kuru kayısıydı, yok işte siyah üzüm kurusuydu, bilmem ne falan. Kabızlık o an çözülüyor 24 saat veya işte 48 saat. Daha sonra tekrar kabız oluyordu. Sonra işte Serap hocamızdan laktofermini aldım, kullandım. Tas tamam tedavi oldum arkadaşlar. Benim sonucum tas tamam. Benim biyofilm tabakamda büyük sıkıntı ve bağırsak duvarlarının kıvrım yerlerinde kabuklaşmalar olduğu için ilk kutuda, hani sizlerde olabilir, paniklemeyin. Ciddi ağrılarım oldu, ciddi sıkıntılarım oldu. Sanki kedi yutmuşum da böyle kedi benim böyle bağırsaklarımı böyle tırmalıyor gibi falan. Hatta kaç kere Serap hocamızı da bu konuda arayıp rahatsız ettim arkadaşlar. Ama ben inatla o 3 kutuyu bitirdim. Şimdi en ufak bir şeyde çok enteresan bir çay kaşığı yoğurt da yesem büyük abdeste çıkabiliyorum. En ufak bir şeyde benim anında fark ediyorum. Probiyotik sayım yükseliyor. Bağırsak hemen anında harekete geçiyor arkadaşlar. Zannediyorum burada şöyle bir şey mi yapmak lazım acaba? Serap Hocam siz daha iyi bilirsiniz. Hani bir kişi sağlıklı da olsa bir üç kutu düzenli kullansa mı acaba önce bir?
Şöyle İnci Hanım, hani sadece yani dünyada bu ürünlerin kullanımı zaten sağlıklı yaşamın devamlılığını sağlamak için. Bizde çok fazla kullanılan bu multivitaminler yerine kullanılmakta.
Evet.
Çünkü bir insanın bağışıklık sistemi ve bağırsak yapısı sağlıklıysa o insan sağlıklı zaten. Eğer düzenli de beslenebiliyorsa, ki Allah'a şükür ülkemizde yiyecek yemek bulabiliyoruz hala.
Evet.
Hani o yüzden düzgün beslenebilen bir insan için evet, dediğiniz gibi yılda bir 3 aylık kürler şeklinde kullanım yeterli olacaktır.